Merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Savaşı oyununu e, size tanıtacağım. Normalde bu oyun mobilde oynanıyor. Bilgisayar versiyonu da var tabi. Arayüzleri birbirinden biraz daha farklı. Ama konsept aynı. Her şeyi aynı yani. Savaşlar, işte askerler, gemiler vesaire her şey aynı. Sadece arayüz biraz farklı. Mobilde daha kullanışlı. Ama bilgisayarda biraz daha zor. Ve bilgisayarda mobil gibi tepki veremiyorsunuz saldırı yaparken veya biri size saldırırken. Yani bu yüzden tavsiyem size mobilden oynamanız. Ee, şimdi ben bilgisayardan videoyu çektiğimden dolayı size buradan anlatacağım. İlk önce bu başlangıç videosu olarak e, size temel şeyleri anlatacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Eğer talep olursa ikinci videosunu çekmeyi düşünüyorum. Hatta uzun vadeli video çekmeyi düşünüyorum. Dünyayı ele geçirdiğimiz bir videoyu da çekebiliriz. Ee, şimdi size şunu söyleyeyim. Alacağınız ülke çok önemli arkadaşlar. Hani Amerika, Kanada veya işte e, Brezilya gibi ülkeler alırsanız çoğunlukla anlık bir savaşa girersiniz. Veya burada sağlam bir ittifak kurarsınız. Burada savaşa girmezseniz uzun bir süre kasılma sürecine girersiniz. Çok fazla teknoloji ve asker çoğaltmış olursunuz. Ee, yani Japonya'ya saldırabilirsiniz en yakın. Ve bu yaklaşık on on iki saat sürebilir asker yollayıp göndermeniz. O yüzden erkenden büyüyüp kasılmak istiyorsanız ve ben sürekli savaşacağım arkadaş, ben haftalarca kasılmak istemiyorum derseniz alternatif güzel ülkeler var. Çok fazla savaş yapmak istiyorsanız ve risk almak istiyorsanız hemen savaşayım işte ama bir hafta uğraştıktan sonra üç dört ülke birleşsin beni yok etsin diyorsanız veya ben güzel bir ittifak kurarım, burada çok güzel bir e, büyüme yakalarım, ittifakımla beraber güçleniriz derseniz Avrupa Birliği ülkelerini seçebilirsiniz. Ama ben risk almak istemiyorum abi. Ufak tefek ülkeleri alarak büyüyeyim. Ondan sonra zaten yolumu alır giderim derseniz İran, Hindistan, Suudi Arabistan, Mısır, Kazakistan gibi ülkeler, Çin'i de alabilirsiniz belki. Ee, bunları alarak burada ufak tefek ülkeleri alarak büyüyebilirsiniz. Hem savaşmış olursunuz hem de e, ülke olarak e, topraklarınızı genişletirsiniz. Ve başlangıçta oyuna ilk girdiğiniz anda e, inşaat kısmına gelip ordu seviyesini bire, e, cephane sanayisini bir seviyeye getirin. Bütün şehirlerinizde yapın bunu.
Ve bir şehire odaklanmayın veya her şehre aynı şeylerden basmayın. Örnek veriyorum, bir şehrinizde uçak yapın, hava üssü yapın ve cephane sanayisini yükseltin. Diğer üssünüzde gelip buraya sadece ordu seviyesini yükselterek e, yüksek seviye tankı buradan araştırıp, mesela en yüksek seviye tanklardan biri budur. Çok ağır hareket eder ama çok güçlü bir tanktır. E, kendi gücü de çok fazladır. Bu tankı ürettiğinizde, yani araştırmasını yaptığınızda sizden yaklaşık beş seviye ordu üssü, beş seviye cephane sanayisi isteyecektir. Bunları yapmanız gerekiyor. Bunu bir şehre yapın veya iki şehrinize yapın. Her şehre yapmayın. Onun dışında eğer aldığınız ülkenin kıyı limanı varsa kıyı limanlarında kesinlikle ordu üssü basmayın. Ben size başta <laughs> aslında biraz yanlış söyledim. Bütün şehirlerinizi ordu üssü basmanıza gerek yok aslında. Ama tabii tercih meselesi. Ee, donanma üssünü basıp yanında tekrardan cephane sanayisini eşit olarak güçlendirebilirsiniz. Cephane sanayisi neden derseniz hem ekonominizi daha hızlı arttırıyor. Buradaki para kazanmanızı. Cephane sanayisi, e, gö- şey görevlendirme ofisi gibi bu yerler çok fazla size artı para aktarımı veriyor. Bu yüzden bunları geliştirmeniz çok önemli. İleriki seviyelerde çok fazla kaynak ihtiyacınız olacak. Ee, bu yüzden erkenden bunları yanında eşit olarak basarsanız sizin için daha rahat olacaktır. Donanma olarak e, çok fazla donanma yapmanıza gerek yok kıyı şeridiniz yoksa veya varsa da, örnek veriyorum. Mesela Türkiye'yi alalım diyelim. Geleyim Türkiye'ye. Türkiye'nin çok kıyı denizde işi yok. Ufak bir donanma basarsınız. Yunanistan'a karşı savaşa girmeyip doğuya yönelirseniz Yunanistan'a bana saldırmasın, kıyılarıma çıkartma yapmasın diye ufak tefek e, kıyı gemileri yapabilirsiniz. Onlar da mesela nedir? Şu gemiler, korvetler. Ha, sağlam bir donanma yapmak istiyorsanız tabii ki kruvazör ve muhripler çok önemli. Ee, uçak gemileri çok pahalı. Onlara oyunun neredeyse son evresinde falan girmeye başlayın. Çünkü ekonomimizi çok kötü batırıyor. Denedim, biliyorum. Ee, onun dışında diğer yerlere bir tane uçak, bir tane veya iki tane olmak üzere ordu seviyesi beş. Diğer bir limana veya iki limana da e, tersane kurun, gemi basın ve saldıracağınız ülkeye çok dikkatli bakın. Mesela ben şu ülkenin hemen şeyine, profiline bakayım.
Bakın, profil çok önemli. Oyuncunun tecrübesini bilmeniz gerekiyor. Mesela bu oyuncu altı seviye. Bu oyuncu tecrübesiz bir oyuncu. Onun dışında tecrübeli oyuncuları ittifakınıza katmaya bakın. Örnek veriyorum, Me- Meksika'ya girelim. Meksika'da hemen bakalım. Meksika yedi seviye. Tabii bizim de seviyemiz sıfır seviye olduğu için e, girdiğiniz oyuncuların da çoğu aynı seviyede oluyor. Hemen buradan ittifaka giriyorsunuz. Oyuna hemen ilk siz başladıysanız, ilk ülkeyi siz aldıysanız koalisyon kurun. Hemen çevrenizdeki ülkelere mesaj atın. Mesela ben geleyim Amerika'ya. Mesaj atayım. Diyeyim ki join us. Çoğunlukla zaten yabancı oluyorlar. Ee, mesajımı gönderdim. İttifakımı kurduğum an benim ittifakıma gelecektir. Çünkü alternatifi yok. Seninle savaşmak istemeyecektir. Hemen dibinde bir ülkesin. O yüzden çevrendeki ülkeleri hemen ittifakına kat. Ve özellikle de seviyelerine bak ki tecrübeli oyuncular mı? Biliyorlar mı oyunu? Bak mesela yirmi seviye. Ben mesela Meksika'yı, şey Brezilya'yı kesinlikle ittifakıma katardım. O yüzden tecrübeli oyuncuları almaya bakın. Bilmeyen adamları almayın. Onlar çoğunlukla abuk subuk saldırıyor. Sonra sağından solundan başkaları savaş açıyor. Kaybediyor. Bu sefer ortada kalıyorsun. Seni ittifaka kimse almıyor. Bu sefer diğer ülkelerin arasında kalıp yem oluyorsun. O bir, harcadığın bir iki haftada çöpe gidiyor. O yüzden ittifakınızı çok düzgün seçin. Oyunda ittifak çok önemli. Tek başınıza oyun kazanmanız neredeyse mümkün değil. Mobilde yaklaşık iki yıldır oynuyorum. Hiçbir zaman tek bir şekilde yani savaş kazanamadım. Yani oyunu kazanamadım daha doğrusu. Hep ittifaklarla kazanmıştım. O yüzden ittifak çok önemli arkadaşlar. Bir de diplomasi çok önemli. Buradan e, makaleler kısmına girip makale yazıp bütün ülkelere makale yollayabilirsiniz. Mesajlarınızı görebilir. Onun dışında ittifakınızda olmayan kıyı ülkeniz size saldırmasın diye diplomasi yürütmeniz gerekecek. Örnek veriyorum, ben Çin'e mesaj atacağım. İttifakımda değil diye düşünün. İngilizce olarak düşünün. Siz bunu çeviriden de yapabilirsiniz veya İngilizceniz iyiyse o şekilde de yapabilirsiniz. Mesela dedim ki bana saldırmayın. Seninle geçici olarak bir ittifak yapalım. Ben sana saldırmayayım, sen bana saldırma. Anlaşabilirseniz Çin tarafını garantiye almış olursunuz. Yönünüzü Avrupa'ya çevirirsiniz. Yani arkadan vurulmazsınız. Bu tür şeylere, bu tür şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi oyun çok uzun sürüyor. Hani güzel bir ittifak ve aktif oyuncuların olduğu bir serverda yaklaşık bir, bazen zorlarsan bir buçuk ay sürebiliyor. Ve çok keyifli. Hemen bitmiyor. Hemen ülkeler birbirini almıyor. Saatler sürüyor, günler sürüyor, haftalar sürüyor.
Bu yüzden bir yandan güzel, bir yandan tabii her şeyi çabuk elde etmek istediğinden dolayı e, sıkıcı olabilir. O yüzden oyunu, örnek veriyorum, askerlerinizi geliştirin, hazırlayın, saldırın. Ondan sonra kapatın oyununuzu. İşiniz gücünüz bittikten sonra gelip bakarsınız nereleri almışsınız. Veya sürekli girmek isterseniz sürekli zaten kontrol edersiniz. Dediğim gibi şu anlık bu şekilde e, anlattım. Eğer bir talep olursa tekrardan çekeceğim arkadaşlar yeni bir video. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.